Grumpy Tam hoş geldiniz. Ben Arif. Bugün sizlerle beraber Mini Soccer Star'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmaktan, videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. En son reklama kaldırma en üstteki özellik yüz dokuz liraya alınıyordu. Bir alsam mı almasam üzerine kararsızım. World Soccer Champions'te hileyi soranlar var ama maalesef ki o oyun yapımcı sürekli güncelleme gönderdiği için kapatıldığı gibi bir şey oldu. Artık yapılmayacak galiba. Bakalım Konferans Ligi'nde mi? Şampiyonlar Ligi değil galiba, burası Konferans Ligi. Orada gruplardaydık. İlk maçımızı galibiyetle tamamladık. Bakalım diğer maçlarda neler olacak. Şimdi lige dönecek olursak ligde sekiz maç oynamışız şimdiye kadar ve üçüncü sıradayız. Neredesin? Bizim şampiyon yaptığımız takım nerede? yedinci sırada onlar. Galatasaray ligden düşmüştü oyunda yani garip bir şekilde. Bu sürüm güncellemesi eski olduğu için büyük ihtimal o zamanlar Galatasaray'ın kötü olduğu zaman oyunda yer alıyor. Ondan dolayı sıkıntı, iyi olduğu zaman yer alsaydı müthiş olurdu. Oyunda e, güzel bir rekabet oldu. O internet bağlantısı kapalı kapalı olduğu için, çünkü bakın burada sezon skor tablosu var. İnternet bağlantınız açık olması lazım. Ben onu şu an bilmiyorum. Reklam kaldırmayı satın almadığım sürece onunla ilgili yani yorumlara sorulmuştu. Onunla ilgili bir şey yapamayız. Yani size bilgi veremem nasıl bir şey diye. Ümraniye'ye karşı oynayacağız. Bakalım neler olacak. Bu arada World Soccer Champions'te içerik bulamıyorum. Aslında kafamda bir fikir var. Bu arada topu çok kötü pas attım aslında. Biraz odaklanmam lazım. Ee, hadi bakalım. Pas at bakalım mı? World Soccer, bu sezon bitene kadar buna saracağım. Sezon bittikten sonra şeye saracağım. Bizim bir de e, New Star Futbol var. Yok. New Star Futbol. Aynen oydu galiba. Ee, ona saracağım. Onu da bir sezon bitirip sonra buna saracağım. Bu ikisinin arasında git gel yapacağım. World Soccer Champions'e araya karışık e, rebuild'lerle gideceğim. Şu anlık seriye gitmeyeceğim. Ee, yakın zamanda daha var aslında ona. S M yirmi dörtte çıkacak. Çıkış tarihi falan belli oldu. Şimdi şu şekilde. Güzel. Gol attık. Beraberlik golünü atıyoruz şu anda. Ronaldo yedi numara Ronaldo sevinci yapıyor. Burada paslaşarak gittik. Bu şekilde golümüzü atıyoruz. Çok güzel. Şimdi Arif orada. Arif'e şöyle bir güzel bir pas verelim. Arif e, şut yerine pas vermeyi tercih edecek gibi. Güzel pas verdik. Tekrar Arif'e mi dönsek? Bir dakika. Bir çekilsem ben döndürecektim. Kazara niye öyle oldu? Şimdi şöyle kısa bir dokunuşla Arif atmaya çalışacağım. Umarım başarabilirim. Güzel. Arif attım ama şöyle bir gariplik var. Sağ köşe bayağı boş ama önünde defans beklediği için sıkıntı. Sol köşeden de gol olma olasılığı bayağı düşük. Ama yine de şansımızı bir deneyelim. Direkte patladı. Dönen topu da atamadılar yani. Geri sarma yapmayacağım çünkü bir hakkımız daha var. Umarım kalecilik falan denk gelmez. En kötü olduğum nokta orası. Bu oyunda eskiden offside yok diyenler vardı. O zaman ben baş, e, şey oyununa karıştırdım. E, New Star Futbol'da vardı o zaman offside. Güzel. Başlık diyor. Kafaya başlık diyor ya.
Burada ortamızı yaptık. Çok uzun gitti orta ama yine de gol atmaya başarıyoruz. Ve ödüllerimizi alıyoruz. Devam diyelim. Şu anda liderliğe yükseldik. Güzel. Sivas'la aynı puana sahibiz ama avarajla liderliğe yükseliyoruz. Şimdi fikstüre bakmaya gerek var mı? Aslında fikstüre şöyle bakıp tüm fikstürler diyebiliriz. Keşke oynanan maçlar e, kaybolsa güzel olur. Şimdi Tottenham'la maçımız var. Yani onlar Tottenham'da. Ve sıradaki karşılaşma diyelim. Tottenham maçı galibiyet için üç gol atmamız lazım. üç fırsat veriyor ve krampon alalım. Bir tane. Kramponla başlayalım bakalım. Bir Tottenham zorlu bir maç olacak. Bakalım ne olacak. Oha. Buradan gol olur mu? Şuradan. Güzel. Harika bir gol atıyoruz. Güçlü gitmese de golümüzü atıyoruz. Kalecinin dibinde sekiyor top. Aha. Oh, çıkardım. Ya şu topu yuvarlamasa nereye atacağını bileceğim de. Topu yuvarlıyor, kafamı karıştırıyor. Güzel çıkardım. Ve şu anda çok iyi. Kramponu bile almama gerek yokmuş. Şu şekilde topu kendi oyuncumuza atıyoruz. Güzel. Ama top atacak kimseler yok gibi. Uzaktaki bir oyuncu var ama ona şu şekilde atabilir miyim? Güzel. Ama sen de yanlış koşu yaptın ya. Yanlış koşu yaptın cidden. Şimdi küçük bir pas. Güzel. Arif orada. Arif'in koşu yoluna doğru. Güzel. Arif ceza sahası içi. Şimdi bakalım. Gol geldi. Üst direğe vurduk galiba. Yakında da çok yükseğe vurduk. Evet yani krampona hiç gerek yokmuş ya. Zarar ettik. Kramponu almasak bu sefer de böyle olacağını da bilemeyiz ki işte. Tottenham karşısında galibiyetle ayrılıyoruz. Son fırsat. Şu şekilde topun dibine girelim. Bizi güçsüzdük galiba. O kadar da girmemek mi lazımmış? Ee, tabii asist yapabilirdik. Oyuncu öyle bir gitti ki asist masist olmadı. Güzel. dört fırsat, dördünü de gole çeviriyoruz. Tottenham karşısında güzel bir galibiyet alıyoruz ve sahadan galibiyetle ayrılıyoruz. Çok dik dik ve gökyüzüne çıktı top. Ama hedefe ulaştı. Önemli olan o. Sadece oyuncunun hareketleri biraz değişik olduğu için, kaleye yönelmediği için gol atamadık. Evet. Tottenham iki maçtır puan kaybediyor. Sıradaki karşılaşma diyelim. Büyükşehir. İstanbul Büyükşehir. Başakşehir olarak değişmeden önceki adı. Şimdi kramponu çıkarsak iyi olur ya. Galibiyet için iki tane atmamız gerekiyor. Bakalım atabilecek miyiz? İki fırsat. İlkini şu an yaşıyoruz. Şimdi şu şekilde.
Hadi be. Aha, pas oldu. Adamlar bana müthiş bir pas verdi. Ama şimdi sıkıntı. Kalecinin soluna çok sıkıntı ya. Sağdan deneyeceğiz. Hadi be. Bu kadar da olmaz. Arif'i görelim o zaman. Şimdi topu at bakalım. Adamlar bana hatayla pas verdi ama o pası da değerlendiremedik. Direkte topa dokunuş aslında güzel ayarlamıştım da topa dokunuş olmadı. Şimdi buradan. Acı koşmasaydın goldü be. Direkt önünde vursaydın goldü ama bakalım bunu. Güzel, mükemmel. Var ya, top nereden nereye taşıdık be. Beraberliği kurtardık. Burada direkte patladık. Dönen top. Şurada kaleye dönmek yerine pas vermeyi tercih etti. Yani tercih etmek zorunda bıraktı. Burada yani bu şut pozisyonuna dursa goldü. Ama koştu ve bizi biraz yordu. Şimdi kaleciyle güzel bir pozisyona karşı karşıyayız. Şu şekilde. Müthiş. Kalecinin çıkarma şansı bile yok. doksana astık direkt yani. Güzel bir gol. Tekrar pozisyonu izliyoruz. Değişik bir açı. Toparlarla buluşuyoruz. Krampon kullanmadık ve zarar etmedik. Lideriz şu anda. altı tane üst üste zafer diyor. Şimdi sıradaki karşılaşma Tra- Tuzla Spor. Trabzon diyecektim bir an. üç fırsatımız var. İkisini gole çevirmemiz lazım. Hadi bakalım. Şimdi şu şekilde Arif'e pası verelim. Arif kaleye baktı ama çok ters açı. Cidden çok ters açı. O zaman pas vereceğiz. Şu şekilde pasımızı verelim. Topa dok- Oğlum bunun da önü kapandı ya. Hangi birinizde şut çekeceğim? Aha, bundan mecbur şut çekeceğiz. Ee, şimdilik. Buradan olur mu acaba? Güzel oldu be. Defansın müdahalesi oldu mu onu anlamadım. Bir tekrar izlemek istiyorum. Burada pas. Burada tekrar pas. Kaleye yönelse güzeldi. Ama kaleye yönelmediği için sıkıntı. Ay! Sar ya. Şimdi. Hazır. Ya of, yatılırım ya. Üstümüze attı ya. Sarmıyorum ya. Ya iki gol bildim yani. İkisi de bildiğim yereydi. Sadece hatamız oldu. Şimdi buradan sadece burası var.
O da olmadı be. Bir daha deneyelim bakalım bir. Geri sağ. Hacı yani çok enteresan bir açı yani. Buradan gol atmak bayağı zor. Şöyle kaleye direğini nişanlasam. Güzel. Falsolu vurmak istemiştim. İstediğim de oldu be. Başka alternatifi yok yani oradan gol atmak. Güzel. Galibiyetle ayrıldık ama bir tane, iki tane gitti hatta, bir değil. Ee, sıradaki karşılaşma Villarreal'le oynayacağız ve üç galib, üçünü de atmamız lazım galibiyet için. Sert geçecek bir maç diyor. Bu arada kazanır X'imiz sıfırlanıyor mu kaybedince bilmiyorum ama hep yükselip duruyor. Şimdi köşeyi şöyle ayarlasak. Güzel. yüzüncü golümüzü atıyoruz. Evet, başlık çıktı. Arif yüzüncü golünü atıyor. Güzel, devam. Frikikler hiç sevmediğim bir şekilde. Şimdi şöyle bir denemek istiyorum. Direkt aa, gitti kaleye ya. Kaleye gitti ama direğe vurduk. Aa, bizim üçünü de atmamız lazımdı. Ama frikik de geliyor hacı. Öyle bir pozisyon geliyor ki. Arif çok riskli. Risk almayalım. Dön. Şimdi Arif'e daha rahat verebiliriz. Kaleciyi ile karşı karşıya sayılırız. Güzel. Beraberliği alıyoruz en azından ya. Frikik bizi bitirdi. Frikik de aslında iyi de gitti. Yani çok iyi gitmedi ama kaleyi de bulmuştu aslında. Aslında bir sarma kullanabilirdik orada. Şimdi devam. Lideriz. E, Villarreal'la zaten e, aynı puana sahibiz. Şunu bir alalım. Sıradaki karşılaşma Sivasspor. Hadi bakalım. Sivasspor karşısında galibiyet için iki gol atmamız yetiyor. Şimdi şöyle direğe nişanlayacağım deminki gibi. Ha, duran topmuş. Yapma be. Sar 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 hacı. Şimdi şöyle direği nişanla. Tam ayarlayamadım ama. Ya ağzını kırayım. Kolay gol atamadık be. Sarma hacı, sarma. İki hakkımız var. Onları, onları deneyeceğiz artık. Yapma be. Bana frikikler gelme o, o, oyun. Şimdi şu şekilde.
Free kick. Gel bir tane daha. Var ya, boşuna taş harcıyoruz şu anda. Taş mıdır artık, elmas mıdır, mücevher midir, her oyunda farklı. Şimdi şu şekilde. Yok. Sarma hacı, sarma. Frikiklerde iyi değilim. Son bir fırsat kaldı. Son bir fırsat. Galibiyet e, gitti. En azından beraberliği yakalayalım. Son fırsatta. Şimdi topu vurmak yerine döndürdün. Tamam. Ee, Arif'i atabilir miyiz acaba? Arif'i atabilirsek çok güzel olacak. O nasıl bir top çevirme? Bana bir <laughs> açıklayabilir mi? O nasıl top çevirme? Aha, önümü de kapat hacı ya. Önümü de kapat. Aşağıda biri varmış. Ya senin çemberine bu şimdilik ya. Hapı yuttuk cidden ya. Hapı yuttuk, hapı yuttuk. Ha, şurada bir oyuncu varmış. Ona doğru atmaya çalışalım. Şimdi kaleciyle karşı karşıya. Güzel. Gol attık bari. Kaybetsek büyük ihtimal şey gidecekti galiba. Geri sardırda gözüktü bir şey de sanki sıfırlanacakmış gibi gözüktü. Evet, bu sefer beraberlikle ayrıldık. Yani çok kötü bir maç sergiledik. Şanssızlık. Alanyaspor takımının galibiyet serisi sona erdi diyor. Sıradaki karşılaşma Ankara Gücü. Yine üç fırsat, iki galib, iki fırsatla galibiyeti alabiliriz. Şimdi öyle bir değişik açı ki düz şut çekmemiz lazım. Güzel. Güzel. İki şut çekmemiz lazımdı ve yok. Aynen iki şut. Gol için. Ben ama güzel dar açıdan düz, düz şutla hallediyoruz. Şimdi Arif topla buluştu. Şöyle bir topu kaldırsak, çok dibe girmek istemiyorum. Güzel kafa vuruşu. Şöyle köşeye doğru. Güzel. Öyle bir garip kafa vuruşu ki topu ağlarla buluşturuyoruz. Herkes sarışın mı neredeyse ha? Neredeyse diyelim. Herkes değil ama çoğu sarışın futbolcu ha. Şimdi kalecilik. Güzel. Onu da çıkardık. Çıkarmaya da gerek yoktu ama gerek olduğu zaman da çıkaramıyoruz. Güzel. Liderliğimizi sürdürüyoruz. Şunu teslim al. İki tekrarı kaydet. Ha. İki tekrarı kaydetmemizi istiyor. Yani güzel bir tekrarlar olsun da onları kaydedelim. Evet, geldik şampiyonlar şeyi. Galibiyet için üç fırsat. Hacı şimdi köşeyi şöyle görüyor muyuz?
Güzel gördük. İki tekrar kaydet diyor da. Bilmiyorum bunu kaydetsem mi? Kaydedelim. Sırf orada on beş ödülü almak için. Yine çaprazdan bir fırsat. Kalecinin üzerine gidiyor. Kaleci aldı ya. Geri sardırmaya gerek var mıydı ya? üç fırsat veriyordu. üçünü de atmamız mı gerekiyordu? Ama hacı bu biraz sıkıntılı bir pozisyon. Şöyle yapacağız o zaman. Şu şekilde vursak. Ya nasıl bir pozisyon anlamadım ki. Çok kötü bir pozisyon. Beraberliğe kaldı işimiz. Çünkü defans var önümde. Ya sağ tarafa atacaktım o zaman. Şimdi güzel Arif'e attık. Arif sen de hiç kaleye dönme yani. Kaleye bir hareket yap, kaleye dönebilirdin ya. Aha. Ya topu daha takip edebilir. Sana atacağım la. Basit oynayacağım hadi. Şimdi şuna. Şimdi tekrar geri dön. Arif. Şimdi kendi kendime laf etmek istemiyorum. S- e, tekrar sana dön. Zaten ok işaretleri seni gösteriyor. Offside var mıydı? Hep beraber öğreneceğiz şimdi. Ya! Basmıyorum ya. Söner diyor. Sönsün ya. Bitsin ya. Ağzını kıracağım ya. Bu kadar da kötü olmaz ya. Devam. Ee, Tottenham kazanmaya başlamış. Sıradaki karşılaşma Giresun'la. Bu arada galibiyet şey düştü. O bize ödül veriyordu değil mi? iki iki. Evet, bölümü noktalayacak maç. Şimdi şu şekilde ayarlarsak. Ya direğini. Şimdi direğe vurduk ama oradan o gol olmazdı yani. Geç ya geç. Geç. Devam. Şimdi o taraf değil de şu tarafa deneyelim. Kaleci elini uzatıyor ya. Komik gibi ya. Sarmıyorum ya. Çok rahat ya. Hiç kıpırdamasına gerek yok. Elini uzatıyor sadece. Hacı senin niye böylesin? Al ben de böyle dokunurum.
Şimdi bu golü atmalıyız. Güzel. Güzel. Beraberliği bari çıkarabildik en azından. Ama oyunu kay- golü kaydettirmiyor mu? Ha tamam. Kaydedelim. Kaydedildi. Güzel. Devam. Evet. Alevlerin sönmesiyle mağlubiyetle onu da öğrenmiş olduk. Artık ödül vermiyor. Şunları da alalım. Evet, e, enerjimiz bir tane var. Şöyle bir fikstüre bakmak istiyorum. Tüm fikstürle şeyi göster diyelim. Beraberlik, beraberlik, mağlubiyet, beraberlik. Çok beraberliğe yakalanmışız. E, bir sonraki bölüm son maç olacak Tottenham'la. Tabloya baktığımız zaman şu anda Tottenham'a kaybedersek gruptan çıkamaya da biliriz yani. bir ile iki yükseliyor da üçte dört düşüyor gözüküyor gördüğünüz üzere. Kazanmamız gereken bir maç. Bir sonraki bölümde bakalım ne olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.